Soğuk ki kesin hasta olursunuz. Ben size söyleyeyim. Zaten hastasın. Ne? Korkunç olan ne?
Bu kaydırak işte.
Yo, bence değil.
Uçarsın burada bak.
Ha, anladım, evet, yuk- yukarıda yapmışlar.
Yerine öyle.
Hop, ay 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 <laughs> Aden uçtun ya. Bu oradaki gibi değil, dizlerini acıtır. Evet, okulun orada. Gel önünü açalım mı birazcık rahat hareket etmen için? Kızım yavaş ol birazcık ama.
Hatta önümü açabilirsin.
Tamam, açtım önünü. Hop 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 hop. Ay ay ay, Aden düşecekti aslında.
Ay, birazcık gidiyor musun?
Evet.
Gideyim.
Bence kayma, kafa üstü düşersin valla.
Kafamla.
Bak şurada daha uzunu var, onda kayayım birazcık daha. Kızım git onda kay hadi. Şunda kay.
Hayır, değil. Açık kaldı kayacağım.
Ne kadar yüksek bir kaydırak yapmışlar.
Gel.
E, tamam olabilir, sak ellemeyin sakın, tamam mı?
Anne.
Efendim? Aa, sakın kayma, orası ıslak galiba. Evet, sakın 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 kayma, popişin ıslanır.
Hadi bir şuraya.
Kay tamam, buradan kay. E, bence aynı. Hadi kay kızım, gidip ona bakalım. Kay buradan çık sonra. Kaydırıkları bu kadar havada yapmaların amacı ne acaba? Aslında belli. Yukarıdaki tahtaya uydurmuşlar. Ah ah ah. İyi misin?
İyi. <laughs> Sanki Ronaldo hareketi yaptı.
Ne yaptı?
Ronaldo hareketi.
<laughs> Ronaldo hareketi. Orası ıslak mı oğlum?
Değil, değil.
Tamam. Tamam. Kızım bu sefer ben seni tutayım, düşme, tamam mı? Hoppa, ah, tuttum. Aden pis olabilir orası kızım. Pis salıncaklar çok pis. Yağmur yağmış. O da pis. Yağmur yağmış ama.
Bir yandan
Binecek mi? Ne oldu, temiz mi oldu şimdi?
geliyor.
Hiç yorulmuyorsun değil mi Çınar?
Geliyor.
Enerji içeceği.
Dur Aden beni bekle. Aden beni bekle kızım. Düşersin, koşma. Tamam Çınar itme sakın kardeşini. Ben, benim gördüğüm neydi? Hadi artık gitmemiz gerekiyor. Aden. Beni beklemeden kayma anneciğim.
Doymuyor.
Kay.
Anne ya.
Ama tutmazsam düşüyorsun. Hadi kay tamam.
Anne şu.
Tamam.
Şu.
Uçtun evet. Çınar hadi sen de kay ve gidiyoruz. Hava çok soğuk.
Hayır.
Daha çok hasta olursun. Hadi bebeğim. Hadi Aden biz gidiyoruz. Görüşürüz. İkiniz de beni dinlemeyecek misiniz?
Anne.
Kay gidiyoruz hadi.
Hayır. Hayır.
Tamam, durmak isteyen dursun, ben gidiyorum, tamam mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.